Vallahi dünyalık bir şey vaat etmiyoruz. Çünkü bu Yüce Nakşibendi yolu ahiretin saltanatıdır. Çünkü bu Yüce Nakşibendi yolu maneviyatın devletidir. Bu Yüce Nakşibendi yolu sekerat anında imanını kaybetme korkusundan emin olmanın yoludur. Bu yüzden bu Yüce Nakşibendi yolu, bu Sadat-ı Kiram yolu muhabbetin ve sevginin sizi sizden alacağı yoldur. Öyle olun ki Allah'ın sevgisi, öyle olun ki Rabbül Alemin'in muhabbeti, öyle olun ki Muhammedi aşk sallallahu aleyhi ve sellem size her şeyden daha tatlı gelsin ve sizi sizden alsın, bizi bizden alsın. Kardeşler, eğer insan Allah için çalışırsa Cenab-ı Allah her şeyi insana nasip eder. Yeter ki sevmesini bilelim. Yeter ki yönelmesini bilelim. Yeter ki şu alnımızı şu seccadenin üzerine koyalım. Yeter ki secde bizim en güzel anımız olsun. Yeter ki seccademiz bizim en güzel gönül tesellimiz olsun. Yeter ki şu tesbihimiz bizim yaranımız olsun. Yeter ki terk edilmiş, bırakılmış olan Allah'ın zikrini gelin biz hayata geçirelim. Şeyh Alaaddin Haznevi, Kuddise inanın 70-80 yıl öncesini anlatırken Sofiya evrad helandin, alima ilm tev mirandin, radyo, televizyon civandin, medet ya Resulallah diyor. 70 sene önce bunu görmüş o zat. Ne kadar mübarek bir insanmış. Sofiler virdi kaldırdı. Kimse tesbihini çekmiyor. Kimse görevini yapmıyor. Konuştuğu zaman herkes sofi. Ama seccadeye oturduğu zaman bir tane sofi yok. Hepsi bomboş ve kofi insanlar olmuşlar. Sofiya evrad helandın. Sofiler virtleri kaldırdı. Herkese vird veriliyor ama kimse virdini çekmiyor. Alima entev mirandır. Şu ilim sahipleri, hocalar hepsi ilmi öldürdüler. Dünyaya ve menfaate kurban ettiler. Hepsi ilmi para karşılığında satmaya başladılar. Radyo, televizyon civandır. Evlerini eğlence aletleriyle, radyolarla, televizyonlarla donattılar. Ya Resulallah medet diyor. Şeyh Alaaddin Haznevi Kuddise Sirruhu. Allah-u Teala bizi onun hatırına versin. O günden bugünü anlatmış. Bizi ikaz etmiş. Bizi uyarmış.